Merhaba sevgili yaylar, merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. on yedi yirmi üç Ocak haftasındaki enerjileri görmek üzere gene bir okumayla karşınızdayım sevgili canlar. Bir bakalım bu hafta enerjileriniz hangi yönde akıyor, hangi yönde tetikleniyor olabilir? Ruh kapısı. Fark edemediğiniz bir takım değişiklikler mi var hayatınızda? Ya da değişiklikler var, fark ediyorsunuz ama direniyorsunuz. Ee, görmemeye çalıştığınız belki durumlar, belki okuyamadığınız mesajlarınız olabilir sevgili dostlar. Pardon. Evet, bir bakalım. Evet, bu koşulsuz sevgiye geçemediğinizden kaynaklanabilir. Gerçekten kalbinizi o koşulsuz sevgiye açmanız gereken bir dönem olabilir sevgili dostlar. Ee, o zaman hayatın zaten size getireceği incelikleri göreceksiniz. Ee, bu ara sanki biraz daha her zamankinden fazla düşünmeye, tek tek olayları tahlil etmeye ihtiyacınız var gibi görünüyor. Çünkü bunu yapmazsanız bir karmaşanın içerisinde kalabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ya da şu an hala bir karmaşa içerisindeyseniz, duygu dünyanızla ve maddi duygu, dünyayla alakalı bir kavram kargaşası yaşıyorsanız, bir türlü hayatınızda bir şeyleri yerine oturtturamadıysanız, bu biraz da koşulsuz sevgiyi bilmediğinizden kaynaklanıyor olabilir. Daha bir koşulsuz sevgi inancına geçmeniz gerekiyor. Koşulsuz sevgiye geçebilmek için ne yapılabilir derseniz eğer arkadaşlar, geçmişten getirdiğiniz, farkında olmadığınız travmaları gerçekten bırakmanız gerekiyor. Affetme enerjisine geçmeniz gerekiyor. Çünkü e, hani e, negatif duygular yaylara pek uygun duygular değildir. Yaylar e, hani küslüğü sürdüremez, öfkeli hali çok fazla devam ettiremez, daha neşeli, daha özgürlüğüne düşkün, daha canlı, daha dinamik insanlardır. O yüzden de eğer bir küslük enerjisi varsa bu sizi haliyle yıpratıyordur ve yoruyordur. Evet, e, bu hafta dediğim gibi yani e, düşünen adam ve düşünen kadın, yani eril ve dişil enerjide olsanız kesinlikle artık düşüncelerinizi netleştirmekle alakalı bir eylem enerjisine geçme zorunluluğu var gibi sizin için sevgili yaylar. Bir bakalım, enerji böyle ama tarot kartları bize ne söyleyecek, onlara da bir bakalım. Bu hafta bir de dolunay var. Ee, etkiler biraz ağır geçebilir. Evet, hayatınızda bir dönemle alakalı e, belki kapı, yüzünüze kapandığını düşündüğünüz konular, kapı, yüzünüze kapanan kapılar, belki bitirdiğiniz, bittiğini sandığınız bir takım e, işler, oluşlar, ilişkiler, soğuk enerjilerde olan, yani size mesafeli duran kişilerde ya da işlerde bir yükselmeyle karşılaşacaksınız. Belki e, hayalleriniz kırıldı, umutlarınız kırıldı. Belki uzun süre hayal ettiğiniz bir şeyden böyle soğuk bir cevap aldınız falan. Ama bu durumla ilgili bir değişim dönüşüm enerjisi var sevgili dostlar.
E, aşk hayatınızla alakalı sevmeye devam ediyorsunuz ama e, sevginin, e, duyduğunuz sevginin e, artık canınızı yakmasıyla birlikte bu sevgiden vazgeçmeniz gerekliliğini de biliyorsunuz. Çünkü ziyadesiyle bu aşkı ayakta tutmaya çalışırken canınız çok yanmış. O yüzden de bir bekleme süreci olabilir bu sizin için. Karar almaya çalıştığınız bir dönem olabilir. E, ve ilahi mahkemede, ilahi yoldan bir e, tamamlanma enerjisine geçebilirsiniz. Şu an kendinizi evet yoksun ve çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Dediğim gibi bu da sizin e, o hani koşullu değil. Yani ben onu çok sevdim, beni sevseydi ne olurdu değil. Ben onu çok sevdim, onu sevmeyi sevdim ile bitirin lütfen cümlelerinizi. Böyle bitirirseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. O zaman işte gerçek iş, oluş ve eylemler karşınıza gelecektir sevgili dostlar. Bir bakalım büyülü kehanet kartlarına bir soralım. Neyi değiştirmeniz gerekir ki siz o bakış açısına geçebilirsiniz arkadaşlar? Neyi değiştirmelisiniz hayatınızda? Ee, bunun e, yaratılışla alakalı, e, sizin e, tekamülünüzle alakalı, sizin yolunuzla alakalı, sizin artık büyümenizle alakalı, sizin e, farklı bir noktadan bakmanızla alakalı bir şey olduğunu ve bu dünyayı sizin yarattığınızı bilmenizle alakalı bir şey olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani iyiyi de kötüyü de hayatınızda kendinizin yarattığını artık fark etmenizle alakalı bir durum. E, buna geçilecek. E, çünkü bir artık sistemde e, dediğim gibi bir e, level atlamak gibi değil de, evet esasında öyle bir bölümün tamamlanmasıyla alakalı bir durum. Yani siz e, artık siz eski siz değilsiniz. Bunu kabul etmekle, bunu görmekle zaten başlayacak. Yani artık siz işte o yirmili yaşlardaki siz değilsiniz örneğin, ya da siz çocukluktaki siz değilsiniz. Siz artık değişiyorsunuz, büyüyorsunuz, ihtiyaçlarınız değişiyor ve büyüyor arkadaşlar. Ve e, bir e, uzun süre önce koptuğunuzu düşündüğünüz biriyle de tekrar bir barışma, bir araya gelme enerjisi olabilir bu hafta sevgili dostlar. Bir de işaret kartı alalım ve melekler bakalım bize ne söyleyecek. Önce işaret kartımızı isteyelim. Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun dedi. Dediğim gibi bir toparlanma, bir dedim ya yani e, Sizin artık eskisi gibi olmadığınızı kabulünüzle başlayacak bir takım enerjiler var arkadaşlar. Ya ben şu şeyi merak ettim. Aşk hayatını. <laughs> Oraya bakalım, şu aklınızdaki kişi bir şey söylesin. Neymiş bakalım pro, e, sunmaya çalıştığı şey ya da söylemeye çalıştığı şey ya da anladığı şey neymiş aklınızdaki kişinin, bir görelim bakalım. Ney, neyi ifade etmek istiyormuş? Bir bakalım. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm dedi. Evet. Duygularımdan emin değilim. Ailemle ve çevremle sorunlarım var. Yani e, şimdi aklınızdaki kişi işte duygularından tam emin olmadan belki bu yola girmiş ve size bazı sözler vermiş olabilir. O sözlerin tutulmadığında da siz işte nereden sevdim o zalim kadını ya da adamı diye feveran ediyor <laughs> olabilirsiniz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Koşulsuz sevgiye geçin. Siz sevmenin e, ne olduğunu biliyorsunuz ve sevmenin kendisini sevmeye başladığınız andan itibaren de zaten bu durum e, farklılaşacaktır. En azından sizin gibi seven insanlar hayatta karşınıza gelecektir demek istiyorum. İnşallah almanız gereken mesajları almışsınızdır. Ee, burada duymanız gereken bazı kelimeleri duymuşsunuzdur ve karar almanızda yardımcı olacaktır size. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Ee, yeni tanışmışsak abone olunuz. Ee, bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.